Merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben dediniz.
Minecraft Sezon 2'nin 7. bölümüne hoş geldiniz. En son portalı yapmıştık. Hatırlarsanız madenin orada. Ama pek maden değildi. Hemen bitiyordu çünkü. Madeni yaptık oraya. Maden dedim pardon, portalı yaptık. Buraya geldik sonra akşam olmuştu, yattık, başlattık videoyu. Bu bölümde pek yapacak bir şey yok. Ne yapalım Deniz?
Madem bulak ya da şeye gidelim işte şu port en port. Var ya yeter ya.
Bu bölüm biraz zaman geçirelim. Akşam olsun, Enderman keselim.
Enderman. Tamam kesin.
Tamam.
Tamam.
Ya buraya girmeyek ya, boş ver gel.
Tamam sen çık, ben böyle labirentsi şeyler yapacağım. Çünkü bu şeyden zombi domuz adamlar falan gelirse yani uğraşsınlar azıcık. Olur mu lan? Girerler mi oradan?
Girerler. Ben bir kere Minecraft Big Dig oynuyordum. Portalı yaptım. Evin içine yaptım, tamam mı?
He.
Evin içinden baktım, birisi bana vuruyor. Arkamı döndüm, zombi domuz adam. Yani bazen girebiliyorlar oraya.
Aman tanrım. Vay canına.
Şimdi şunu koyalım.
Lanet olsun.
Şu şöyle.
Tam.
Bal kabağına gerek var mı? Her türlü keseceğiz zaten, gerek yok.
Ya aynen. Diamond setli bir Enderman falan çıkmazsa. Ya ben de çok gereksiz item var. Chest'e boşa. Hatta dur şuradaki chest'e boşalt.
Deniz, bizde pek yemek yok, bakayım mı var mı?
Efendim. Yok abi bende var bayağı. Ulan o kadar itemim var. Elimle ağaç kesiyorum lan hala.
Ha, tamam, bende de biraz var. Bakayım şuna. Bu da değil.
Abi biz bayağı domuz kesmiştik ya ilk videoda. Ne oldu onlar?
Ne domuzu lan? Ha, ilk videoda mı? Evet. O sendeydi. Herhalde ben yedim onları.
Ya şeyde ölmüştüm ya. Neydi? İşte yanmıştım ya ben. O şeylerin orada.
Deniz,
Obsidyenlerin orada.
evet. Ben bir şey diyecektim de unuttum.
<laughs> Orada yanmıştım. Orada sen almıştın. Yarısını verdin bana. Diğerleri sende hala.
Yo oğlum, ben yarısını aldım. Başka bende bir şey yoktu. 29 tane mi ne şey vardı. Pirzola vardı. Yarısını sana attım. Bende başka bir şey yoktu yani.
Yarısını niye bana atıyorsun zaten itemler benimdi.
Hayır, benimdi. Hayır, benim itemleri de sen almıştın.
Oğlum ben orada nasıl yandım la? Bir de yanımda süt vardı. İçmeyi şey yapamadım. Aa domuz var burada.
Ben ne diyecektim unuttum ya.
Önemli bir şey miydi?
Bilmiyorum ki.
Ha evet 8. bölümde Nether'a gidelim mi?
Gidelim.
Yapacak bir şey yok çünkü. Hayır, bence şey yapalım o zaman. Bayağı bir Enderman keselim. Bir 64'lük olduktan sonra 32 bende 32 sende olmak üzere atalım böyle. Orayı bulana kadar çekelim, ondan sonra gidelim oraya.
Ya orayı bulana kadar hatta şey yapalım, videoyu durdururuz, keseriz ya da.
Ya bayağı çekeriz. Orayı bulduktan sonra Nether'a gideriz işte.
O kadar.
Nether'da da bayağı kalacağız ama, tamam mı?
Aa, Enderman. Ne yapıyorsun lan?
Şimdi ben şu şeye bakacağım.
La.
Tarım yapmıştık ya.
Ay. 7. video mu oluyor bu?
Evet.
Ya bu bile şeyden çok oldu yani. Diğer seriden.
Evet. Dedik ya zaten başında bu daha fazla olacak diye.
Tamam. Ha, bende 12 tane de şey varmış. Pirzola.
Yalnız bende gereksizce kasma var. Ha, şunu biraz şey yapayım.
Ya abi çok gereksiz item var ya. Boşaltıyorum boşaltıyorum bitmiyor.
Şunu da azaltayım. Başka abi her şeyi kısıtladım ya, hala kasıyor.
Ha, bende et varmış bayağı. Dur şunları pişirelim.
Ben videoyu durdurayım bir. Geri başlatacağım bir dakika.
Sen bana video devam ediyor mu onu söyle.
Evet.
Tam ben rastgele kazıyorum o zaman. Maden az.
Ya abi bir FPS alıyorum.
Oha! Artık o. Aa, maden buldum. Yok la, suymuş sadece ya.
Ben durdurayım, geri geleceğim. Şunu da alayım.
Aa, kömür. Neyse boşver. Var zaten.
Sen şu an ne yapıyorsun?
Ya ben maden arıyorum.
Ya boş ver, boş ver, gel.
Tamam geldim. Ne yapalım?
Yalnız kömür var mı sende?
Aha var 24 tane.
Tamam, bana ver.
Of. Ya gecede olmuyor ki. Al. Ya of. Ne yapacaksın kömürü?
Bakayım bir. Odun kesmemiz lazım biraz.
Aa, demir balta. Çöktüm. Gereksiz item bolluğu var tabii ki de bende. Ne yapalım? Toprak lazım olmaz. Süt dursun. Kemik.
Ya şu oku nasıl yapıyorduk ya? Şey örümcek ağı falan da.
Chest'te var yok ya.
Var, 23 tane aldım da. Şey lazım. Örümcek ağı var ya. Bir tane var. Neyse ki gece yatmayacağız zaten, ondan alırız.
Al sana şunu atayım.
Ne yapayım ben bunu?
Al işte torch. Hatta bunu da mı yapsam bir dakika. O da bu kalsın ya.
Şu müzik CD'sini koyuyorum. Obsidyeni koyuyorum.
Bakayım şimdi ben de.
Dur.
Tamam, şunu şöyle yaparsak.
Şuraya
Tamam ben hazırım da bir gece olsa yavaş yavaş oluyor.
şey de atayım. Şunlar da pişsin yemekler. Elmaslı koyayım. Yay dursun. Çapa koy. Kovayı koyayım mı kova? Neyse kova dursun. Taş dur tam.
Abi ben bu kasmadan bıktım yeminle.
O kadar oyunu indirirsen abi.
Cidden format lazım bilgisayara. Tamam da ben bunları şey için çektim. Ya yükledim. Video çekmek için.
Tamam benim kazma kırılacak, bir tane de iron pickaxe yapayım kendime. Ha.
Elmas yaptın mı sen?
Aha.
Tamam.
Azıcık da 30 tane de çubuk aldım yanıma. Tam ben hazırım yani. Madene falan da ineriz daha sonra. Tamam ben hazırım şimdi. <sighs> Bu gece uyumak yok bize Enes. Bal kabağı aldın mı sen yanına?
Gerek yok.
Doğru gerçi de. Abi benim armorlarım kırılmak üzere ya ama canları az ya. O kadar fazla değil de.
Benim bir tek kaskla botum yarıda.
Demir.
Ya kırıldığında sen eve gidersin hemen bir tane daha yaparsın set. Tabi demir varsa.
Şu...
Abi video kaç dakika oldu? 10 dakika.
Tamam. Gece oluyor yavaş yavaş. Zombiler falan.
Yalnız bir dakika gene kasıyor benimki.
Aa, demir kılıcımla bekleyeyim bakalım zombileri. Nerede lan?
<laughs> Şimdi gel az ilerleyelim. Enderman'ler doğsun diye.
Ama o kadar bulamayız ki ya. Ama ayağına vur bak. Enderman'in ayağına vur, kaçamıyor. Biliyor musun sen şeyi?
Biliyorum.
Ha, tamam. Aha zombiler geldi. Ya bunların bir anda spawn olmasını izlemek çok güzel ya. Geliyorlar bir anda spawn oluyorlar önüne.
Zombileri de öldüreyim de XP kasayım ben. Ha şey yapacağım. Ben şey yapacağım. Neydi? Kitap bulayım. Enchantment table yapalım mı yani? Ay table dedim.
Şey bu. Yok işte bize şey lazım ya.
Yapalım.
Köy.
Köy.
Köylerde evlerinde şey oluyor ya, kitaplık.
Ha kitap neyden yapılıyor? Sen beni ya da dur eve gireyim de bir bakayım.
Ben bilmiyorum ki ya. Biliyordum ama unuttum ben.
Aa zombi köylü var. Neyse bunlar dursun da. Creeper Creeper tam bizim şeyde ha. Çiftliğin orada. Bakayım kitap. Minecraft kitap. Şey lazım. Dur bir dakika. Şu şeyler var ya, sugar cane'ler.
Ne? Sugarcane ne lan?
Ya şey var ya hani şu kumun kenarlarında olan şeyler var ya, şöyle uzun bambuya benzer şeyler.
Şeker kamışı.
Ha işte. Onlardan şey yapacağız. Kağıt yapacağız.
Ha, tamam.
Ondan da işte kitap yapılıyor. Şimdi sugar bulalım. Aa şurada var karşıda, ben alayım.
Onları biz ekmemiş miydik ya? Yalnız Enderman doğmuyor.
Ya, cadı buldum burada.
Öldür.
Aa işte poş atıyor bana. Poş. Neydi la bu? Bunun attığı şey neydi?
İksir.
<laughs> Geri zekalı. Geri zekalı. Lan öldürüyorsun beni. Çocuk seni döverim bak. Bir daha at ondan hele bir. Sana...
La her şey doğdu, bir Enderman doğmadı.
Lan sen bir gitsene. Sen ne yapıyorsun ya? Bekle.
Ana benim şey kılıç kırıldı.
Lan!
Ben eve gidiyorum, benim kılıç kırıldı.
Ben nerede öldüm?
Bilmem.
Su gibi bir yer vardı.
Aynen şu taraflarda bir yerde öldüm de.
Nerede?
Şurada.
Tamam. Lan it ya. Itemlarımı elleme, seni döverim bak. Ha tamam burada.
Şimdi çubuk. Demirler nerede?
Şeyde chest olması lazım. Ya bu beni gene... Lan sen cadı mısın? Cadıysan cadılığını bil.
Sen Diamond'dan ne yaptın?
Ya kılıç yaptım bir tane kendime, bir tane şey yaptım işte.
Ben de kılıç yapacağım.
Tamam.
Çünkü çabuk kırıldı.
Oğlum ben gene öleceğim burada ya.
Tamam bir tane kalıyor, ona da ne yaparız?
Allah'ım ya.
Şeyin büyü masası kaç tane diamond'dan yapılıyordu?
Bir dakika bakayım da bir.
Diamond'dan yapılıyor muydu daha doğrusu?
Aynen, diamond lazım. İki tane diamond bırak.
Bir tane kaldı.
Yaptın mı?
Evet.
Ya niye yapıyorsun abi ya? Of.
Ya madene ineriz, boşver.
Abi burayı bipleyebilir misin?
Hayır. Ne oldu ki?
Ben bu Creeper'ın var ya. Aa, Enderman var.
Nerede?
Burada benim öldüğüm yerde.
Bir dakika.
Ama kesemeyecek durumdayım şu anda.
Ben bir tane gördüm de sen orada mısın bilmiyorum. Aa, çıkmıyor.
Aynen ben.
Birkaç tane doğmuş.
Tamam, ben şu itemlerimi alayım da.
Ben şunu keseyim hemen. Ah, bir tane kestim.
Tamam. Ender Pearl düştü mü?
Evet.
Tamam.
Bir tane de şurada var, evet.
Şu tam onu da ben alayım.
Al.
Hayırdır la? Hani itemlerim yokken dalıyordunuz. Gel la gel la. Lan ölüyorum. Ha dur. Diamond'la dalıyorum buna. Ha. Lan kılıcımı aldı. Ver lan. Aha tamam düştü. Bir tane daha var. İyi. Ama bunun için Blaze'de öldürmemiz lazım. Biliyorsun değil mi?
Ne için lan?
Bu şey için. Ender'in işte hani atıyoruz bize yeri gösteriyor ya.
Hayır işte o bu.
La Ender Pearl'ü atınca sen başka bir yere ışınlanıyorsun sadece.
Ha. Tamam da onu nasıl dönüştürüyorduk?
İşte şey lazım. Neydi? Blaze çubuğundan. Blaze çubuğu lazım.
Hayır, çubuktan olmuyordu o.
Aynen yok yok, Blaze çubuğundan bir tane toz oluşturuyoruz.
Ha evet, onunla.
O tozla yapıyoruz işte. Yani End'e %100 git.
Sen
Ay şey gideceğiz işte cehenneme.
bir tane şey yapsana.
Ne?
Atsana bir, ışınlanıyorsunuz. Ya da ışınlanıyorsun, evet.
Işınlanıyor abi ya, manyak mısın?
Hunger Games'te çok oynadım.
Aynen. Ben
Tamam da başka çıkmadı ki. Ender.
ya ben evdeyim, benim canım az, azıcık şey yapacağım.
Enderman.
Ok falan yapacağım ki.
Ben vallahi biraz ilerledim de hiç doğmadı yani.
Ya abi sen diamondları niye harcıyorsun bilip bilmeden ya?
Ya ne olacak?
Şimdi ne yapacaktım ben lan? Ha şey yapacaktım.
Enderman doğmuyor ya. Başka zaman olsa doğar var ya gerçekten.
Ha. Kaç dakika oldu video, bayağı uzadı ama video ha.
Aynen. Bitirelim mi ki?
Kaç dakika?
16 gibi bir şey, 15.
Ha dur daha bekle. Nereye bitiriyorsun? Ya gel yatalım abi ya. Madene inelim. Diamond lazım bize.
Tamam da şey işte gece olmuşken bakalım. Doğmazsa da şey yaparız işte. Ben eve doğru geliyorum yalnız. Uf, az daha ölüyordum.
Ben yataktayım. Ya kalktım dur. Şu envanteri düzenleyeyim de ben. Şöyle.
Bana birazcık da şey lazım ya. Dur hemen yapayım da şöyle. Bir 5 tane de normal kazma yaptım ben. Madeni bulup madene inelim. Orada bitirelim.
Kaç tane yaptın?
5 tane taş kazma yaptım. Lazım olur.
Enderman doğmuyor.
Ha, boş verin beni. Tamam, ben hazırım. Hı, tamam gel yatalım. Sen zehirleniyor mu ne?
Yok.
Neyse dur ben sana yardıma geleyim. Öleceksin herhalde.
Yok yok. Ölmeyeceğim de Enderman arıyorum.
Ya bu zaten şu skeletonla ben azıcık XP kasayım da ya şey enchantment
Sen kaç level'sın?
ya ben öldüm ya, level gitti bendeki. 3 level'ım ben şu an.
Ben 11. 12 oldum.
Ben ölmeseydim bayağı bir vardı ya. Hatta hatırlıyor musun şu ilk bölümde sen evi yaparken ben korumuştum ya ikimizi.
Evet.
Orada bayağı bir kasmıştım ben.
Ya Enderman niye doğmaz? Sabah olacak ya.
Sabah oluyor hatta.
Neyse olmazsa yatalım bitirelim.
O creeper.
Diğer bölüm madene ineriz. Biz madene indik mi hiç?
Aa. İndik abi. 8 tane diamond'ı nereden çıkarttık sence?
Ne bileyim ben pek hatırlamıyorum. Uzun zamandır video gelmiyor ya. Oynamadık da.
Abi 2 tane kestik işte ya. Yeter gel.
Ne?
Maden arayalım.
İki tane neyine yetiyor senin? O zaman madende çok oluyor Enderman. Orada keseriz.
Aynen. Ve bu videoyu burada bitir.
Hatta yatmaya gerek yok, sabah oldu çünkü.
Tamam sen videoyu burada bitir.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.